Eğer kuralları beğenmiyorsak değiştirmemiz lazım. Ki bana göre seçim sistemini değiştirmemiz lazım. Yani şu anda
Ne yapmak lazım? Sizce sakıncası ne?
e, şu anda yapılan e, uygulamalar bizim seçim sistemimizin dengeli olmadığını gösteriyor. Çünkü çok e, küçük bir azınlık bütün ülkeyi yönetmeye müsait olabiliyor. Bu olmaz. Olmaması gerekiyor. Öyle seçim sistemi, bunu yine uzmanca konuşmak istemiyorum, benim alanım değil.
Evet.
Öyle kurmalıyız ki büyük çoğunluğun evet dediği yönetimde olmalı. Bunu nasıl yaparız? Onun için oturulacak, bunu bilenler buraya getirecek bu olayı. Bu kararı buraya getirecek. Şu anda doğru değil. Delege sistemi var. Delegelerin bu şekilde e, seçmiş olduğu kişilerin gelecekte idare edecekleri bir koca ülkemiz var.
Evet.
Bu doğru mu? Sağlıklı mı?
Mesela başkanlık sistemine sıcak bakar mısınız siz?
Aslında bunu bir zaman Turgut Bey rahmetli, Sayın Turgut Özal denemek istemişti. Daha doğrusu konu etmişti. Fakat olmadı. E, bu e, Fransız ve Amerika e, başkanlık sistemi ikisi de ayrı ayrı ama bize benzeyen nispeten şimdi değil ama Fransa mesela daha ziyade gö- görünebilir.
Evet.
Ya bu olabilir belki, şu anda bazı endişeler vardır. Ben de diyorum ki burada Kültür Bakanlığı'nın son derece büyük önemi var. Ne alakası var diyeceksiniz.
Evet, ne alakası var şimdi <laughs> başkanlık sistemiyle?
Başkanlık sistemiyle. Eğer endişelerimiz açısından söylemek istedim. Biz endişe duymamalıyız. Niye duyalım? Bizim bir ülkemiz var. Bunun adı Türkiye. Burası bizim ülkemiz. Hepimiz varız burada. Osmanlı'da, Osmanlı çok uluslu bir devletti. Bizim ülkemizde de artık çok ulusluluk değil, e, tabii bizim Türkiye diye bir başlığımız var. Bu güzel ülkemizi hepimiz korumalıyız. Bizim kökenimiz ne olursa olsun korumalıyız. Şimdi endişelerimizi gidermek için Kültür Bakanlığı'na büyük görev düşüyor. Neden? Çünkü bu kadar çok çeşitli e, şeylere, görüşlere, geleneği olan e, insanların anlaşılması lazım. Onları anlamamız lazım.
Kültür, evet.
Bunu anlayacak olan, bu anlaş, anlamayı birinci derecede göstermesi gereken Kültür Bakanlığı'dır. Kültür bu. Kültür bu. Kültür denildiği zaman her şey girer bunun içine. E, çünkü biz Türkçe konuşuyoruz, Ruslar Rusça konuşuyor. Bu, bu da bir kültürün içerisinde olan değerdir.
Evet.
Dolayısıyla dinlerimiz e, farklı yorumlarda olabiliyor. Gayrimüslimler var içimizde. Birbirimizi anlamamız lazım. E, kökenimiz ne olursa olsun birbirimizi anlamamız lazım.
Peki mesela Kültür Bakanı beğenir misiniz siz? Atilla Koç'u takip ediyor musunuz çalışmalarını, icraatlarını? Korsanla mücadelesini, mücadele etmemesini, etmesini hani.
Takip ediyorum. E, şimdi işin garibi bakın bu müziğe de şöyle yansıyor. Yok, yakın takip ediyoruz tabii.
E, şu anda devletimiz bize yasamızı pekiştirtmiştir. Ama yasamızı daha iyi kullanabileceğimiz hale gelmemiz lazım. Bu da bilgiyle ilgili ve zamanla ilgili, ihtisas alanı ile ilgili. Hukukçularımız bu konuyu yeterince bilmeyebilir. Çok alan var böyle ihtisas gerektiren. Dolayısıyla bu alanda Adalet Bakanlığı'na büyük görevler düşmektedir. Her alanda hukukçuların daha da verimli olması için uzmanlaştırılması doğrudur.
Evet.
Var bizde şu anda ama birkaç kişi var diyebiliriz. Bir çaba da var ama yeterli mi? Bunu şu anda tam söyleyemiyorum. Ama şuna canım sıkılıyor. Sanat bir ülkenin can damarlarından biridir. Bunu o muhteşem insan söylemiş.
Evet.
Atatürk söylemiş. Bir ülkenin can damarlarından birini oluşturur sanat. Sanata yeterince değer vermezseniz ve anlamazsanız o ülkenin can damarlarından biri kopmuş demektir der. Bu son derece önemlidir.
Evet.
Çünkü sanat yaşamın estetiğidir. Sanatı biz e, sanki yalnız ve yalnız eğlence falan gibi görüyoruz müzik alanında. Halbuki her alanda sanatın yaşamı süslediği, ona biçim verdiği, başka açılardan e, zengin bakarak bir etkisi olduğunu falan bunları göremiyoruz.
Evet.
Bazı arkadaşlar, bazı yöneten kişilerin hala mesela şöyle düşündüğünü duyuyor, hissediyorum. Müzik günahtır. Yani sanatla ilgili yok canım böyle bir şey olmaz falan diyenler de varsa bu yanlıştır.
Evet. Evet.
Böyle bir e, kişinin kendini tekrar şey yapması lazım, araştırması lazım, incelemesi lazım. Çünkü Osmanlı döneminde dahi sultanların hepsi şairdir, büyük çoğunluğu da bestecidir. Mesela mutlak dönemde dahi bu böyle.
Evet.
Bunlar bize birer örnek de oluşturuyor. Tarihte e, nice başkanların, nice yönetenlerin sanatla çok yakın ilgilendiğini görüyoruz.
Evet. Şimdi madem sanatla şey yapacağız, yavaş yavaş toparlamam gerekiyor. Son programımız iki bin altıda yaptığımız. Sizce iki bin altının en önemli sanat olayı neydi? Sizin hafızanızda kalan neydi? En çok hoşunuza giden, etkileyen olay?
Şu anda tam düşünemiyorum ama birçok olaylar vardı.
Evet.
E, bana mutlaka vardı da.
Mesela aklınızda kalan, hoşunuza giden.
Ha, mesela Nobel'i aldık.
Evet.
Orhan Pamuk, Sayın, Sayın Orhan Pamuk bize Nobel getirdi.
Sevindiniz mi? Evet.
Ben önce insanım tabii. İnsanları kesinlikle ayırmam mümkün değil ama e, coğrafyalarda böyle başlıklarımız farklı olduğu için o zaman benim ülkemin, e, ülke, ben de bu ülkenin insanı olduğuma göre O da bu ülkenin insanı olduğuna göre bundan son derece mutlu oldum. O Nobel'i de izledim. Gözlerim dolu dolu izledim.
Evet.
Kendisine sonra tebrik ettim. Teşekkür ettim kendisine. Bize gurur verdi.
iki bin yedi yılında çıkacak kitabında Masumiyet Müzesi'nde de sizinle ilgili bir on sayfa yazdığını söyledi. Ee, biz de merakla bekliyoruz.
Evet.
Siz de merakla bekliyorsunuz sanırım.
Onu ben de merak ediyorum.
Okumadınız ama değil mi daha henüz?
Hayır, bilmiyorum.
Evet.
Çünkü Orhan Pamuk Bey, Sayın Orhan Pamuk e, benden bahsetmiş olabilir. Fakat hiçbir şey bilmiyorum. E, mutlaka o çok iyi şeyler düşünmüştür. Benim hayatımla ilgili değil. O sadece kendi romanının içerisindeki kahramanlarının e, yaşadığı dönemde benim de varlığımdan bahsedecektir diye düşünüyorum.
Evet. Peki. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun programımıza katıldınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, şimdiden yeni yılınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sizin de herkesin yeni yılını kutluyorum ve bayramını kutluyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Mutluluklar diliyorum.
beş N bir K'ya çok kısa bir ara vereceğiz. Ardından yılın bu son programında beş N bir K yavaş yavaş son vermenin de zamanı gelecek. beş N bir K bayram münasebetiyle özel konuklarını özel stüdyosunda ağırlıyor.
Sevdiğin işi yaparken ondan aldığın zevk, ondan kazandığın parayı harcarken alacağın zevkten büyük ise yaşamış sayılır.
İçin ben ilk önce aynaya bakınca kendimi iyi görmek isterim. Başkasının nasıl gördüğü umurumda değil. Eşim ve ben birbirimizi iyi görelim.
Evet.
Aslında ben hani her romancının ritmi farklıdır ama roman yazmanın çok da insani bir iş olduğunu düşünmüyorum.
Şimdi daha oturursunuz mesela, sahneye çıktınız, hemen önde birisi vardır mesela, böyle yapar.